Öğrencisini kitapla dövmüştü, o öğretmen hakkında şoke eden gelişme. İstanbul Beylikdüzü'nde edebiyat öğretmeni Mehmet Şakir B., lise öğrencisi Yusuf E.'yi kafasına kitapla vurarak darp etti. Görüntüler üzerine okula giden öğrencinin ailesi ile öğretmen arasında sinirler gerildi. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı, öğrencinin ailesi tarafından dövülen öğretmen Mehmet Şakir B. hakkında kararını verdi. Türkiye'nin konuştuğu olay İstanbul Beylikdüzü'nde yaşandı. Birlik Sanayi Mesleki Eğitim Merkezi Lisesi'nde çekilen ve sosyal medyada yayılan görüntüler, herkesi şoka uğrattı. Öyle ki görüntülerde edebiyat öğretmeni Mehmet Şakir B'nin, öğrencisi Yusuf E'nin başına defalarca vurduğu anlar yer aldı. Tepki çeken görüntüler üzerine Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Kardeşinin dayak yediği anların sosyal medyada yayılması üzerine okula giden İrfan E., öğretmen Mehmet Şakir B'ye saldırdı. Yaşanan kavga sonrası hastaneye kaldırılan Mehmet Şakir B'nin bileğinde kırık olduğu anlaşıldı. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında dün şüpheli İrfan E. ve hastanedeki tedavisi sonrası Mehmet Şakir B., polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından İrfan E. ve Mehmet Şakir B. adliyeye sevk edildi. Tarafların birbirinden şikayetçi olmadıklarını ifade edildi. Bunun üzerine nöbetçi sulh ceza hakimliği iki şüpheli hakkında da adli kontrol şartıyla serbest bırakılmasına karar verildi.